Yitik öyküdür Seyduna ile Şahrut. Tarihten iki ayrı coğrafyada damlayan, iki ayrı yürekte durmadan kanayan. Seyduna ile Şahrut, yüreklerin akarken bıraktığı izi birbirinin gözlerinde aradılar. Yoktu. İki iklim farkıydılar. Ne zaman göz göze değseler, yangın çıkmayacak denli uzaktılar. Yalnızca aynaların dökülen sırrını yansıtırdı üçüncü bir kente düşmüş suretleri. Şahrut gökyüzü geliniydi. Yüzüne bulut inse dolardı masal gözleri. Bir solukluk rüzgarda bile usul usul kanardı gelincik bedeni. Seyduna yeryüzü cehennemiydi. Ölüm çağrılı uçurumlarda sınardı sevdasını. Yalnız ufuk çizgisinde buluşurlardı. Onu da güneş günde iki kez ateşe verirdi. İki iklim ayrıldılar. Ya Şahrut dedi Seyduna. Gözlerime mermi diye sevdanı sürdüm. Ardına bakma, gözyaşımla vurulursun. Su gibi git. Şahrud'un yüzüne keder mayın gibi durdu. Ve zaman gözlerinin su yeşilinde kuruldu. Hüzün bir Buda heykeli gibi çırılçıplak yüzlerine oturdu. Rivayet odur ki, Şahrud vardığı denizlerde hala Seyduna türküleriyle uyanmakta. Seyduna, Şahrud'un gözlerinden kalan masalla yaşlanmakta.